Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Öğle yemeğin bir tek başında değil, her lokmasından önce besmele çeker şeyhim.
Kadı Yunus hücresine yerleşmiştir. Pirdaşımızdır artık.
Hırkayı giydi mi kadılık eşik dışında artık.
Biz değil kadı, nice vezirlerle pirdaşlık etmişiz Güngör Efendi. Ne var bunda şaşacak?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Yunus nerededir?
Hücresinde olsa gerek efendim. Çağıralım hemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Değirmene vardınız mı?
Derviş çağrıyla buğdayı yıktık geldik şeyhim.
Afiyet ola, afiyet ola.
Sofranın karnı toktur Aynalı. Kendin ye. Ağzına dök kaşıktakini.
Mesut Ağa dahi şahidimdir şeyhim. Ben ekip dikmesem ne bağ kalırdı ortada ne bahçe. Diken basar bir dikenlik olurdu çoktan. Mahkemeye veririm der durur.
Silah zoruyla gasp ederim demez ya. Mahkemeye gitme denmez ki ahaliye.
Bir de siz konuşun istedik şeyhim. Azmi Ağa haklıdır. Yıllardır eker biçer. Kardeşi Gökmen de Acemistan'dan Konstantiniye'ye gezer, tozar, gönlünü eğler.
Konuşalım, konuşalım ama aynı anadan, aynı babadan ikiniz de. Hakkıdır. İlla mahkemeye giderim diyenin de önüne duracak değiliz.
Bize hüküm kadıdan değil, sizden gelsin şeyhim. Siz ne derseniz öyle olur.
Mevlam ne dilerse o olur. Hele bir düşünelim.
Bize müsaade o vakit şeyhim.
Gel Yunus'um, gel.
Sofrada yok idin. Yemekte dahi olsa cemaatten ayrı düşmek doğru değildir. Derviş mutfakta pişer. De hele, söyle.
Gayri ihtiyari konuşulanları işittim şeyhim.
Keçeci Azmi ile kardeşinin miras davası vardır.
İşittim şeyhim. Kardeşim Berduş'tur demiştir.
Kitap, Keçeci Azmi'nin kardeşi Berduş'tur. O sebepten mirasta hakkı yoktur demez. Mal sahibinin demediğini biz hiç demeyiz.
Estağfurullah şeyhim. Buyurduğunuz gibi şer'en ikisi de mal sahibidir.
Nereden sahibi olurlar? Ekicisidir, dikicisidir onlar. Biz malın asıl sahibinden bahsederiz.
Müsaade buyurursanız kardeşler arasındaki bu meseleyi çözmeye talibim şeyhim.
Sulhta hayır vardır. Barıştırmak farzdır. Dinimizin adı dahi barıştır.
Müsaade buyurursanız miras hukukuna vakıfımdır.
İyi bilirim dersin.
İyi bilirim şeyhim.